Pasaport işleminiz var. Konsolosluğa gidiyorsunuz. Konsolosluğa içeri girerken görevli diyor ki giremezsiniz. Niye? Maskeniz yok. Diyor bu maske değil diyor. Ve daha sonra neler oluyor? Şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Yunus Emre Arslantaş'ın konsolosluğa başına gelen olaylar ve nasıl mücadele ettiğini sizlere anlatıyor.
Yani küçük bir talihsizlik yaşadım diyeyim aslında. Burada konsolosluktan randevu aldım pasaport yenilemek için. Özellikle son 2-3 aydır ben evden çalışıyorum. Fazla işe de gitmiyorum. Çünkü iş yerim izin verdi evden çalışmama. Toplantı olduğu zaman da internetten toplantılara katılabiliyoruz. Bu konuda da oldukça duyarlıyım. Özellikle ilk 1,5 ay çok fazla dışarıya çıkmadım. İnsanlarla mesafemi uzak tuttum. Fakat bir şekilde de işte pasaportun süresi doluyordu. Onu uzatmam gerekiyordu. Randevu tarihinde girdim içeriye ve bir güvenlikten geçmeniz gerekiyor. Gitmeden önce de zaten kurallar vardı. Yani maskesiz girilmiyor. Ben de sürekli kullandığım bir maske var. Maske de işte burnumu kapatıyor ve boynuma kadar komple ağız kısmını kapatan bir maske. Ve günlük hayatta da kullanıyorum. Yani markette olsun, işte trende bu Niedersachsen'da mecbur maske kullanımı. Şimdiye kadar bir problem olmadı. Ben de hiç bunun problem olacağını düşünmedim ve doğrudan konsolosluğa gittim. Sonra güvenlikteki arkadaş görevli maskeniz dedi. Dedim işte bu maskem. Ondan sonra dedim o maske değil. Peki bu ne dedim. O maske değil dedi. Ondan sonra peki dedim maskenin tanımı nedir o zaman? Hani mevzuatta nasıl tanımlanıyor? Tabii cevap veremedi. O bana sordu. Siz dedi söyleyin dedi onun maske olduğunu. Ben de cevap veremedim. Çünkü ben maskenin uzmanı değilim. Ondan sonra görevli işte maske bu şekilde olur dedi. Ben de dedim ki bunu günlük hayatta kullanıyorum. Sıkıntı olmadı şimdiye kadar. Dedi burası Türkiye Cumhuriyeti toprakları. Türkiye Cumhuriyeti kanunları geçerli. Ben de kabul ettim. Doğrudur, olabilir. Ve girmeme izin vermedi. Çünkü o maske artık bilmiyorum hangi koşulları sağlamadığını veya hangi...
Onun tarif ettiği maske şu lastikli kulağa takılan mavi maskelerden mi?
Evet, evet, evet.
Onu o maske biliyor yani. Evet.
Ya o maske. Ama şimdi ben bu konuyu araştırdım. Onu da birazdan anlatayım. Hangisi maske, hangisi değil. Daha sonra küçük bir sürtüşme yaşadık. Ve eşyalarımı alıp benden çıkmamı istedi.
Ben de bu isteğini yerine getirmedim. Çünkü orası bir kamu kurumu ve herhangi bir dayanağı olmadan beni dışarı çıkaramayacağını söyledim kendisine. Ve eğer çıkarmak istiyorsa da bunun belgelenmesini talep ettim. Yani bir tutanak olur, başka bir şey olur. Biraz farklı bir yaklaşımla gelince kendisine o da biraz geri adım attı ve içeri girmeme izin verdi. Ki bu benim zaten doğal hakkım. Ve içeri girerken de maskenin ne olduğunu öğrenmemi istedi benden. Ben de tabii işlemi halletmek için uğraşıyorum. Yani sonuçta şimdi orada 2 saat görevliyle tartışmak istemiyorum. İşimi bitirip bir an önce uzaklaşmak istiyorum ortamdan. Neyse içeri girdim, işlemi hallettim, dışarı çıktım. Hemen eve geldim ve Sağlık Bakanlığı'nın sitesine girdim. Önce maskenin tanımı nedir, ne değildir? Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden baktım maskenin tanımına ki kullandığım bez parçası maske olarak tanımlanıyor. Hatta maskeli soyguncular vardır. Onların kullandıkları maskelerden. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'nda işte bu maskelerin özellikleriyle ilgili bir kaynak aradım, mevzuat aradım ve işte tıbbi maske, sizin dediğiniz o kulak arkasından geçen şey aslında tıbbi maske. Belki dinleyicilerden doktorlar vardır, onlar daha iyi biliyordur. Ben uzman değilim. Onu tıbbi maske olarak tanımlanmış ve onun bütün özellikleri de o mevzuatta yazıyor. Fakat konsolosluk girişindeki panoda tıbbi maske takılması denmiyor. Maske takılması deniyor. Yani
Şekil belirtilmiyor.
herhangi bir şekil belirtilmiyor. Ve Almanya'da da zaten ağzı ve burnu kapatacak bir bez parçası olarak kullanılması isteniyor genelde. Zaten o da gerekçeleri sağlıyor. Benim kullandığım şey hani gerçekten eğer o koşulları sağlamayacağına inanmasam hem kendimi tehlikeye atmamak hem de içerideki insanların sağlığını tehlikeye atmamak için zaten zorlamam. Yani
Yani.
bana görevli dese ki şayet işte içeride cep telefonu kullanamazsınız, haklı. Veya işte sigara içemezsiniz, haklı. Yüksek sesle konuşamazsınız, haklı. Çünkü orada belirli kurallar tanımlanmış, bir vatandaş olarak bizim o kurallara uymamız gerekiyor. Çünkü orası orada bulunan insanların ve bizim de düzenimizi sağlayan kurallar.
Evet.
Daha sonradan eve geldim ve dilekçe yazdım. Orada işte görevlilere maske eğitimi veriliyor mu? İşte bu maskelerin standartları neler? Şayet bu standartlar yani bir şekilde belirtilmiyorsa görevli neye dayanarak insanları içeri sokup sokmayacağına karar verebiliyor? Böyle bir eğitim almış mı? Ve en önemlisi de bir kamu kuruluşundan böyle kafasına göre davranarak insanları çıkarabilir mi? Bunu ben durumu açıklayacak şekilde ve çeşitli mevzuatları da dayanakları koyarak bir dilekçe hazırladım. Önce CİMER'e gönderdim. Ondan sonra o yazdığım dilekçeyi biraz daha genişlettim.
Bir kopyasını da buradaki konsolosluğun mail adresine attım. Ve mail attıktan yaklaşık bir saat sonra beni konsolosluktan aradılar. Tam emin değilim ama ya konsolosun kendisi ya da muavini ile telefonda görüştüm. Kendisi görevli arkadaşın yaptığının yanlış olduğunu söyledi ve onun adına özür diledi benden. Ben de böyle bir durumun hani çok büyütülmemesi gerektiğini düşündüğümü söyledim ve duyarlılığı için kendisine ben de teşekkür ettim. Şu anda CİMER'den herhangi bir dönüş geri yapılmadı bana ama en azından ben bu durumda tepkiyi gösterdim. Çünkü biz vatandaş olarak bazı sorumluluklarımız var. Biz bunları yerine getirmemiz gerekiyor. Fakat devlet görevlilerinin de elinde bulundukları gücü yasalardan aldıklarını unutmamaları gerekiyor. Ondan sadece bir vatandaş olarak görevimi yerine getirdim.
Aslında yaptığın olay çok büyük. Çok kişimiz yani kimseler bazı hak arama konusunda duyarsız kalıyoruz. Ama hakkını aramak da her vatandaşın görevi yani. Bunu iyi yapmış, iyi bir örnek olmuşsun.
Evet.
Tebrik ederim seni yani.
Teşekkür ederim.